Merhaba arkadaşlar. Bugün yağ değiştiriyoruz. Şu altta tıpayı açıyoruz. Altta bir tıpamız var. Vitesli motor yağ değiştiriyoruz. Şu tıpadan da değiştirebiliyoruz. Şuradaki ufak tıpadan da değiştirebiliyoruz. Bu tıpadan bunu da açacağım ben. Çünkü yağ filtresi bunun içinde. Küçük bir filtre var. Yayın ortasına takılı. Evet, açalım, yağımız boşalsın. Böyle yavaşça. Vidayı tutarak açıyoruz. İçine düşmesin diye. Evet, yağımız boşalıyor. Bekliyoruz yağ tamamen boşalsın. Gördüğünüz gibi küçük vidadan boşalttık. Şundan da boşaltabiliyoruz. Bundan boşaltırsak daha güzel olur. Ama bu alüminyum bir vida olduğu için yiyilme riski çok. Bu kafası yiyiliyor bunun. Acele etmiyoruz. Yağ iyicene boşalıyor. Vitesli motorların hemen hemen hepsinde bu sistemde yağ değişimi oluyor. Vidalarımızı ve pullarını kesinlikle kaybetmiyoruz. Böyle şeyler bayağı önemli. Yağ boşalıyor. Yağımız boşalsın bakalım.